İbrahim Bey, hoş geldiniz BirGün TV ekranlarına.
Hoş bulduk.
Türkiye'de İmralı süreciyle Suriye'de SDG Şam müzakerelerinin eş zamanlı yürüdüğünü görüyoruz. Bu sizce bir tesadüf mü yoksa iki süreç arasında doğrudan bir bağ var mı?
İki süreç arasında doğrudan bir bağ var, tesadüf değil. Zaten Türkiye'deki sürecin başlaması da Orta Doğu'daki ağırlıklı olarak Suriye'deki gelişmelerin tesiriyle oldu. Suriye'de 8 Aralık itibariyle ortaya çıkan yeni tablo ve öncesindeki gelişmeler Türkiye'yi böyle bir adım atmaya zorladı. Çünkü Suriye sahasında yeni bir denklem oluşuyordu. Cihatçıların Suriye'nin kontrolünü ele geçirmesinin önü açılmıştı. İsrail'in etkisi artıyordu ve İsrail bölgeden İran'ı ve diğer güçleri, rakip olarak gördüğü güçleri çıkarmak için düğmeye basmıştı. Yani bir takım emperyalist planların daha öncesinden pişirildiğini biz sonradan görmüş olduk. Bu denklemde Türkiye'de Suriye'deki Kürtlerin ve yeni Suriye denkleminde daha aktif bir rol alacağını öngörmeleri ve bunun Türkiye'deki meseleye de bir şekilde sirayet edeceğini kestirerek bunun önünü almak için Türkiye'deki Kürt siyasi hareketiyle, aktörlerle bu tarz bir diyaloğu, müzakereyi başlatmış oldular. Ağır aksak da gitse ama Türkiye'deki gelişmeler Suriye'deki gelişmelerle ilintili bir şekilde ilerliyor. Birbirini kesen, hem birbirine paralel ilerleyen hem de birbirini kesen bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü Türkiye'deki meselede, Suriye'deki meselede, meselelerde daha doğrusu iç içe geçmiş sorunlar, uzun yıllara dayanan kronikleşen sorunlar ve Orta Doğu'daki bu kaygan siyasi iklimde her taş bir diğerine değiyor. Kaldırdığınız her bir taş bir diğer taşı etkiliyor, harekete geçiriyor ve Türkiye'deki mesele de bu nedenle Suriye ile tamamen iç içe. Zaten son bir güne çıkan yazımda da esasında belirtmiştim. Suriye'deki Kürt kaynaklarla bizzat orada yaşayan, oradaki denklemde yer alan Kürtlerle, Kürt aktörlerle yaptığımız görüşmelerden de bize aktarılan durum şu. Suriye'deki gelişmeler hala tam rayına oturmadığı için, daha doğrusu bir belirsiz, oradaki gelişmeler de belirsizlik içerisinde ilerlediği için Türkiye'deki bu süreç ağır aksak ilerliyor. Yani Türkiye'deki son günlerde DEM Partisi'nden, Kandil'den ve çeşitli çevrelerden gelen AKP hükümeti, daha doğrusu iktidar adım atmıyor söylemlerinin de aslında biz neden olduğunu görmüş olduk. Çünkü Suriye'deki gelişmeleri bekliyor Türkiye'deki hükümet, AKP hükümeti ve bunu bizzat Suriyeli ya Rojavalı kaynaklar buradaki meseleler rayına oturmadan, burada bir somut bir ilerleme kaydedilmeden hem Kürtler açısından hem Türkiye açısından Türkiye'deki gelişmelerin kendi başına bağımsız bir şekilde ilerlemesi mümkün değil. Yani orada şöyle bir şeyler anlayabildiğimiz kadarıyla gelişiyor. Türkiye içerideki çözüm, içeride yani PKK'nın silah bırakması, kendini feshetmesi ne karşılık, yani Suriye'deki gelişmelere karşılık buradaki bu ne diyelim kozu eline almış oldu. Ama buna karşılık Türkiye'de Suriye'deki gelişmelere, Kürtlerin bir statü kazanmasına razı olduğunu, buna ses çıkarmadığını, buna ses çıkarmayacağını da bir şekilde gelişmeler bize gösteriyor. Zaten Kürt kaynaklar da bunu açıkça ifade ediyor. Yani Suriye'deki bir kazanım karşılığında Türkiye'ye PKK'nın veya Türkiye'deki bu çözüm sürecinin, adı konulmayan çözüm sürecinin önü açılmış oldu. Ve dikkat ederseniz birkaç gün önce SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi de yaptığı açıklamada biz Türkiye ile aslında görüşüyoruz. Doğrudan görüşmelerimiz var. Yani daha doğrusu aracılar üzerinden doğrudan görüşüyoruz. Ve Türkiye'nin söylemlerinde de ciddi bir değişiklik olduğunu gördük. Zaten bunu biz de görüyoruz. Yani Türkiye'nin artık Fırat'ın doğusuna yönelik, orada Kürt varlığına yönelik o daha önceki tehdit açıklamalarının son aylarda hiçbirinin yapılmadığını görüyoruz. Özetle bunlar birbiriyle iç içe geçen, birbirini etkileyen iki süreç.
Hı hı. Peki 10 Mart'ta SDG ile HTŞ arasında bir anlaşma imzalandığını gördük. Bu anlaşmanın arka planında nasıl bir dinamik vardı? Anlaşmada öne çıkan maddeler neydi?
O anlaşma da, yani 10 Mart Anlaşması da 8 maddelik 10 Mart Anlaşması daha halen fiili olarak tabii imzalandı ama bunun uygulamada çeşitli sıkıntılar var. Gerek Şam tarafından gerek oradaki SDG, Kürt yönetimi, özel Kürt yönetimi açısından, ama hafta sonunda orada da bir anlaşma, yani bu anlaşmanın alt anlaşması olarak kabul edilebilecek bir mutabakat, 4 maddelik bir mutabakat imzalandı. Yine bizzat SDG heyeti Şam'a giderek bunu karşılıklı imzaladılar. Bunu her iki tarafta açıkladı. Zaten fotoğrafları da yayınlandı. Ortak açıklamayı da biz de yayınladık. Orada ağırlıklı alt komitelerin kurulması, işletilmesi ve eğitim konusunda anlaşmaya varıldığı ilan edildi. Ama tabii bunlar kağıt üzerindeki meseleler. Bunun pratiğe halen geçtiğini çok fazla görmüyoruz. Ama pratiğe de birkaç noktada şöyle geçildi. Halep'in Kürt mahallelerindeki güvenlik asayiş meselesi, oradaki Kürt güçler SDG yani yeni Şam yönetimi, HTŞ yönetimine devrettiler. Kendileri daha pasif bir konuma geri çekildiler. Buna karşılık yine Afrin, Serekaniye gibi bölgelerde, yani Türkiye'nin daha önce operasyon yaptığı bölgelerde cihatçıların taşıdığı, sonradan taşıdığı bir takım ailelerin diyelim, bir takım kitlenin geri çekilmeye, oraları terk etmeye başladığı yönünde birkaç gündür Suriyeli Kürt kaynaklarının paylaşımlarında bu tarz ifadeler var. Yani Kürtlerin Afrin'den çıkmasıyla, çıkarılmasıyla veya kaçmasıyla oraya yerleştirilen Arap nüfus vardı ve bu Arap nüfusun bir kısmının yeniden geri döndüğüne yönelik görüntüler de var, açıklamalar da var. Bu şunun için önemli. Orası hala Türkiye'nin esasında kontrolünde olduğu bölge. Suriye Milli Ordusu ile birlikte, yani eski ÖSO ile birlikte. Ama Kürtlerin bu 10 Mart'taki anlaşmasında da olmazsa olmaz maddelerden bir tanesi o bölgelerin yeniden Kürtlerin çıktıkları evlerine, coğrafyalarda geri dönmesiydi. Bu yönüyle de pratikte bir iki adımın atılmış olduğunu görüyoruz. Ama tabii bunlar hala alt maddeler. Asıl anlaşma, yani anlaşmanın asıl dinamiği Kürtlerin yeni Suriye yönetimine nasıl entegre olacağı. Buna yönelik ABD'nin yeni Ankara Büyükelçisi ve aynı zamanda Suriye özel elçisi, temsilcisi Barak'ın açıklamaları vardı. Ya da yeni seçildi. Birkaç gün Şam'a da gitti. Şam'dan da açıklamalar yaptı. Dönüşte de açıklamalar yaptı. Orada da işte Sykes-Picot Anlaşması'na vurgu yaptı. Onu nasıl Orta Doğu'yu dağıttığını, nasıl emperyal bir proje olduğunu bizzat emperyalistlerin temsilcisi söylüyor. Orada Kürtlere haksızlık yaptığını da söylüyor. Suriye'nin bir şekilde yanlış dizayn edildiğini de söylüyor. Özetle bu yönde bir arayışlar devam ediyor. O mesele tabii biraz daha zaman alacak. Evet, bir anlaşma var ama Kürtlere verilecek statü konusunda hala Kürtlerin ne Türkiye'nin ne tür bir yönetime sahip olacakları yönünde çok net bir uzlaşı daha doğrusu yok. Yani bu otonom mu olacak, özerk mi olacak ya da bir muhtariyet mi olacak ya da en üst aşama olan bir federatif bir hüviyete mi bürünecek Suriye? Oralar belirsiz. İşte karşılıklı müzakereler, atışmalar, restleşmeler, pazarlıklar bu sürüyor. Tabii bütün bunların içerisinde de emperyalistler var. ABD bu işin merkezinde. Artı İsrail. ABD Önce geçen hafta Dışişleri Bakanı üzerinden, Rubio üzerinden Suriye'nin yeni bir daha büyük bir iç savaşa sürüklenebileceği, birkaç hafta içerisinde Suriye'nin çökebileceği yönünde imaları vardı. Dün de yani Salı günü, pazartesi günü de ABD gazetesi, yani Washington Post'ta benzer bir ifade, benzer bir büyük analiz vardı. Suriye'nin çökebileceği, Suriye'nin da büyük bir iç savaşa sürüklenebileceği yönünde bir yazı vardı. Ve bu ikisi aslında farklı şekillerde okuyabiliriz. Aslında ikisi tesadüfi değil. Önce Dışişleri Bakanı açıklama yapıyor. Sonra ABD Dışişlerine yakın, ABD yönetimine yakın Washington Post bu tarz bir analiz de yapıyor. Tabi bunlar nedensiz değil. Muhtemelen burada da çeşitli bir takım Colani yönetimi üzerinden, Şam yönetimi üzerinde bir etki yaratmaya çalışıyorlar. Şam, Colani'ye, HTŞ yönetimine bir mesaj veriliyor. Artı Suriye'deki diğer aktörlere ya bizim dayattığımız ya da bizim ortaya attığımız çözüm sürecine, çözüme tabi kalırsınız, bizim dediklerimizi yaparsınız ya da hani biz Suriye daha büyük bir çatışmaya evrilebilir. Ya bunları bu şekilde okumak mümkün. Haliyle sıcak gelişmeler akıyor ve Suriye sahası oldukça oldukça kırılgan.
Suriye'de Esad'ın devrilmesinden sonra geçici hükümetin başına HTŞ'nin lideri Colani geçmişti ve Colani geçtiğimiz günlerde geçici bir anayasa açıkladı. Bu anayasaya Kürtler nasıl bakıyor? Anayasa dayatması sahadaki dengeleri nasıl etkiler?
10 Mart'taki anlaşmaya rağmen SDG ile, yani Suriye'deki Kürtlerle Şam arasında kriz devam ediyor. Anlaşma sonrasında, hemen anlaşmadan kısa bir süre sonra Colani yönetimi, yani Şam yönetimi kendi yeni anayasa taslaklarını, tabi bu geçici bir anayasa ilan ettiler ve bunu tek taraflı deklare ettiler. Buna Kürtler çok sert tepki verdi. Bunun büyük bir iç karışıklığa yol açacağını, bunun büyük bir tehlike arz ettiğini ifade ettiler. Çünkü orada Kürtlerin anlaşmada beklediği ya da şifaen anlaştıkları noktaların hiçbiri anayasaya yansımamıştı. Anayasa tamamen tek merkezli, HTŞ'nin yeni zihniyetinin yansıdığı bir deklarasyon, bir metindi. Bu sadece tabii Kürtlerin değil, oradaki Alevi gruplarının, oradaki Dürzilerin, diğer etnik toplulukların kimlikleri de tepkisine yol açtı. Çünkü o tek merkeziyetçi ve tek bir zihniyetin anayasasıydı. Buna çok tepki verdi. Tabii en büyük tepki de ve en büyük güç oldukları için Kürtler buna açıktan Cephe açtılar, bayrak açtılar. O mesele de çözülebilmiş değil. Yani o nedenle anlaşmalara, alt anlaşmalara, uzlaşılara, kurulan masaya rağmen Suriye sahası kırılgan. Çünkü bunlar temel büyük meseleler. Kürtlerin, yani Suriye'nin, yeni Suriye'nin nasıl şekillendirileceğine dair hem emperyal merkezlerde hem bölgesel güçlerde, yerel aktörler arasında bir anlaşmazlık söz konusu. İşte tehditlerle, açıklamalarla, ön alan ifadelerle, tıpkı ABD Dışişleri Bakanı Rubio'nun ifadelerini de dile getirdiği gibi bir yol alınmaya çalışılıyor. Yani her aktör kendi bulunduğu noktadan durumu değerlendiriyor. İşte Kürtler anlaşmaya rağmen anayasayı kabul etmiyor. HTŞ anlaşmaya rağmen kendi merkezi tek otoriter şeyin zihniyetini dayatmak istiyor. Amerika Kürtlerle cihatçı yönetimi uzlaştırıp orada yeni bir dinamik ortaya çıkarmaya çalışıyor. İsrail pusuda beklemiş durumda, bir tarafta Dürzüler üzerinden kendisine alan açarken diğer taraftan da yeni HTŞ yönetimine güvenmediği için, çünkü buna hala cihatçı yapılar, bunların yarın öbür gün kendi başına bela olacağını ileri sürerek, düşünerek Suriye'nin daha federatif, daha parçalı bir halde şekillendirilmesine yana. ABD de bunu istese de ama İsrail bir adım daha önde, ABD daha ziyade Kürtlere bir geniş bir statünün verildiği iki parçalı bir Suriye'den yana, ama İsrail bunun ötesine geçerek ABD ile de bu konuda çok bir anlaşmazlığa düşerek aynı zamanda Dürzüler üzerinden de, çünkü Dürzüler kendi sınırına yakın, kendi bölgesine yakın ve kendi Dürzü nüfusu da söz konusu. Aynı zamanda Golan Tepeleri meselesinden de kaynaklı Dürzüleri yanına çekip Şam yönetimini bir şekilde kuşatmanın, izole etmenin peşinde. Haliyle böyle çok denklemli bir durum söz konusu.
Peki Türkiye cephesine dönmek gerekirse AKP iktidarının Öcalan'la varılan anlaşmanın YPG, PYD ve SDG'yi de kapsadığı iddiası ne kadar doğru ya da sadece bir hayalden mi ibaret?
Şimdi bunu hani bizim kendi yorumumuzdan ziyade somut, nesnel bir açıklamalardan yola gidersek bunu gerek SDG, gerek YPG, gerek PYD, yani daha doğrusu Suriye'deki Kürtler bu anlaşmanın kendilerini bağlamadığını söylüyor. Ve bunun sadece Türkiye ile PKK arasında, işte İmralı, Öcalan arasında imzalanan bir anlaşma olduğunu söylüyorlar. Esasında teknik olarak doğru. Siyasi olarak da böyle. Çünkü SDG PKK'den ibaretti. Daha doğrusu PKK'nin SDG ile bir bağı yok. Tabii ki SDG içerisinde PKK'li unsurlar, PKK'ye yakın unsurlar, Kürtler var. Ama SDG bir çatı örgüt. Ve içerisinde ana güç Kürtler olsa da ve Kürtlerin oluşturduğu Halk Savunma Birlikleri yani ypg olsa da ama sadece bunlardan ibaret değil. 70 bin, 80 bin kişilik bir artık bir büyük ordulaşan bir yapıdan bahsediyoruz ve bunun içerisinde Suriye'deki diğer yapılardan da çok fazla kadro var, militan var, asker var. Hani nasıl tanımlayacaksak artık. Çünkü Araplardan var, oradaki diğer etnik topluluklardan var, Asurilerden var, Ezidilerden var ve çok farklı arz ediyor ve artık SDG PKK'yı de aşan bir güç esasında ve uluslararası bir aktör ve ABD ile direkt ittifak kuran, İngiltere ile Fransa ile direkt bağı olan, onlarla birlikte hareket eden ve onların Suriye'deki önemli bir aktörüne dönüşen, önemli bir müttefikine dönüşen bir yapıdan bahsediyoruz. Ve evet, Suriye'deki Kürtlerin bir şekilde şeyi karşılığında alabileceği statü veya Kürtlere verilecekler karşısında Türkiye'nin bir şekilde ikna edildiği, oradaki sessiz kalması karşılığında, oradaki durumu mevcut oluşabilecek durumu kabul etmesi karşılığında içerideki kendi sorununu, yani PKK meselesini çözme karşılığında Türkiye Suriye'yi bir şekilde teslim etmiş oldu. Yani teslim etmiş derken yanlış anlaşılmasın. Oradaki durumu kabul etmiş oldu. Çünkü orada başka bir dünya, başka bir denklem söz konusu. Haliyle SDG'nin de, YPG'nin de söylediklerinde bir çok büyük bir haklılık payı var. Evet. Ve aslında Türkiye'nin PKK ile yaptığı anlaşmada da, daha doğrusu Öcalan'la yaptığı anlaşmada da, PKK'nın silah bırakmasında da bu tarz Suriye'ye yönelik bu tarz ifadeler, açık ifadeler yok. Kapalı kapılar ardında gizli diplomasiyle bir takım anlaşmalar, sözler verilmiş olabilir. Ama SDG'nin PKK ile doğrudan bir bağı yok. PKK'nın SDG içerisindeki etkinliği belli bir yere kadar. Çünkü orada Suriyeli Kürt yapılar var, Suriyeli militanlar, üyeleri var ve daha Suriyeli bir örgütten bahsediyoruz. PKK'nın zaten o kadar gücü yoktu. Zaten o kadar gücü yok. Başlangıçta YPG kurulduğu dönemlerde, ta 2011'lerde, 2012'lerde Suriye iç savaşa sürüklenirken, Suriye'de işte muhalifler silaha sarıldığı andan itibaren kurulan YPG'de içerisinde PKK'ler etkindi o dönem. Çünkü kurucu ve aslında PKK'nın güdümünde kurulan bir yapıydı. Ama sonra Başkalaştı, sonra büyüdü, sonra Suriye'deki iç savaş, Suriye'deki çatışmalar, Suriye'deki süreç, büyük güç merkezlerin dahil olması, denklem değişti. PKK'nın evet oraya aktardığı kadrolar vardı ama onlar YPG içerisindeydi. Sonra orada yeni bir oluşum oluştu. Yani Suriye sahası hareketliydi, canlıydı ve sürekli değişti. Oradaki yapılar başka bir hüviyete büründü. Sonra Suriye Demokratik Güçleri oluşturuldu ve Suriye Demokratik Güçleri'nin kontrol ettiği bölgeyi bir göz önünde bulundurursak zaten ne demek istediğimiz çok net anlaşılır. SDG'nin, yani Kürtlerin bir şekilde kontrol ettiği bölgenin önemli kesimi yine Arap topraklar. Yani Deir Zor, Rakka, tamamen Arap kentleri. Arapların büyük büyük oranını oluşturdu ve şimdi buradan SDG'nin militanlarının yapısının büyük kısmı buralardan geliyor. Aynı şekilde Haseke bir Kürt kenti olsa da, Kürt kenti olarak kabul edilse de yarı yarıya oradaki Arap nüfus Kürt nüfusuyla neredeyse eşit. Ve büyük kentler bunlar. Ya Kürtlerin ağırlıklı olduğu işte Kamışlı gibi kentler, Kobani gibi kentler, Rakka'yla, Deir Zor'la, Haseke'yle karşılaştırılmayacak kentler. Büyüklük anlamda, nüfus anlamında söylüyorum. O nedenle Deir Zor'dakiler, Rakka'dakiler, Haseke'den SDG'ye giren, SDG içerisinde faaliyet yürüten o coğrafyanın insanları ve çok fazla varlar. Haliyle PKK'de bu denklemde SDG'yi yönlendirebilecek bir pozisyonda değil.
Hı hı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da bu yaz diplomatik hamle yazı olacak diye bir sözü var. Bu söz nasıl okumlanmalı? Suriye'de Türkiye'nin olası yeni hamleleri neler olabilir?
Ya şimdi Suriye sahası hem diplomasi hem diplomatik olarak hem de askeri olarak hareketli. Diplomasiden kasıt SDG ile işte Şam arasında görüşmeler bir şekilde hızlandırılacaktır ya da aşama aşama gidilecektir. İlla ki bir şekilde bir hüviyete bürünecektir. Bir daha bir ete kemiğe bürünmüş bir şekilde önümüzdeki günlerde ortaya çıkacaktır. Çünkü meseleler sıcak ve sürekli bu diplomasi müzakereleriyle geçiştirebilecek bir mesele değil. Bir an önce bir çözümün bulunması gerekiyor. En azından çözüm için somut bir takım adımların atıldığı bir denklemin oluşturulması gerek. Onun için de zaten görüşmeler başladı. Muhtemelen onlar hızlandırılacaktır. Yani Suriye sahasında işte HTŞ'nin, Colani'nin yönetiminde Kürtlerin entegre edildiği bir yeni bir denklem ortaya çıkacak. Türkiye burada Kendince olabildiğince Colani yönetimi üzerinde, Colani üzerinde etkin olmaya çalışıyor. Zaten Colani 8 Aralık'tan bu yana 3. kez geldi sanırım. En son geçen hafta geldi. Dolmabahçe Sarayı'nda ağırlandı. Orada Türkiye onun üzerinden Suriye'deki sahaya, denkleme müdahale etmeye çalışıyor. Yani muhtemelen orada da Kürtlere çok fazla bir statü verilmemesi, çok fazla bir hakkın verilmemesi yönünden bir telkinde bulunmuş olabilir. Çünkü Türkiye stratejisi bu. Ana şeyi bu. Yani kabul etseler de ama Kürtlerin ne kadar minimum bir kazançla, minimum bir statüyle sürece eklenmesinden tarafta Türkiye. Bunun için bastırıyor ama diğer tarafta tabii Amerika'nın kendi kurduğu oyun var, İsrail'in var, Kürtlerin kendi talepleri var. Artık önemli bir aktör. Haliyle diplomasi masasında bir takım somut gelişmeler illaki olacaktır. Olmaması işte tam da o yeni bir sıcak çatışmanın yeniden patlak vermesi demek.
Peki, çok teşekkür ederim cevaplarınız için.
Ben teşekkür ettim. İyi yayınlar.
Sağ olun.